Başbakan e, mevcut anlaşmanın e, bir maddesinin tatbikatı gereği olarak e, garantör devletlerden birisi olmak durumundaki İngiltere'ye hareket etmişlerdir. Sayın Başbakanı uğurladıktan sonra bildiğiniz gibi bugün saat beş ile yedi arasında bir e, Bakanlar Kurulu toplantısı yaptık.
İnsanlığa ve barışa büyük bir hizmette bulunmuş olacağımıza inanıyoruz. Öyle umarım ki kuvvetlerimize ateş açılmaz ve kanlı bir çatışmaya yol açılmaz. Biz aslında savaş için değil, barış için ve yalnız Türklere değil, Rumlara da barış getirmek için adaya gidiyoruz.